Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey yapıyoruz. Uçak Cabin Crew oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Önceki videolarda size verdiğim gibi yine bunu çekeceğim. Bu arada bu koltuk 72 kişilik oturabiliyor. Seçimli. Ulaşamıyoruz, o kadar paramız yetmiyor arkadaşlar. Bu arada kendi ayrılmasına taktırdım arkadaşlar. Telefonumu kasıyor. Bir dakika. Benim kafam karıştı, bana mı öyle? Bari bir şey yemedim. Durdurayım 2 dakika. Arkadaşlar şimdi havalandık. Bayağı uğraştım arkadaşlar sabahtan beri. Sabahtan beri bunu uğraştım. Uçak kalkıyoruz arkadaşlar. Şimdi kalkıyoruz. Oy, bulutların içine geçtik. Ay ikram.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly.
Aa, tuvalete gitti.
Sit back, relax, and enjoy the flight.
Arkadaşlar 2 dakikanı durduracağım. İkram dağıtacağım. Daha sonra size şey yaparım yani. Daha sonra size yaparım. Daha sonra size haber veririm arkadaşlar. 2 dakika bekleyin.
Start.
Started our initial descent and we'll be landing soon.
Şimdi arkadaşlar ikramlarını da attım.
Thanks for flying with us and we hope to see you again soon.
İkramları da attım. Yani ikramları da attım arkadaşlar. Çöp istiyor. Bayağı çöpleri hep toplayacağız arkadaşlar. Çöpleri toplaması çok kolay. Şimdi alabilir miyim? Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da unutmayın. Bunu da. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Başka istediği bir şey var mı? Aha. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyuna girebilirsiniz bu arada. Kaç gündür ben buna video çekmedim. Hadi hadi. Başkası.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Bu ne diyor? Emniyet kemeri. Kolt. Oha ya. Arkadaşlar ben bunu 2 dakikalığına şey yapayım. Arkadaşlar şimdi ineceğiz. Bayağı çok şey yaptım. Çok zor yaptım arkadaşlar. Vallahi bu uçak şeyi. Bu çok zor olduğu için arkadaşlar o yüzden durdurdum. İniş takımlar geliyor. İniş takım geliyor ve saatimiz kaç? Oo pilot yavaş, pilot yavaş yavaş. Öldüreceğim mi bizi ya? Devam et. Bayağı iş çok zor olacak.
Arkadaşlar evde kimse yok. Tek varım. Hangi pistte yarışacağım? Hangisini yanaşacağız? Aha bir tane uçak yanaşmış arkadaşlar. Bu uçak ne anlamadım. Bu uçak nedir? Dur hele grafikleri açayım. Bir dakika bir dakika. Grafikleri açayım. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. 2 dakika diyorum, 5 dakika olmaz. 5 dakika sonra varacağız. Merak etme. 1 dakika. Arkadaşlar sonunda piste vardık. Ay. Sonunda piste vardık arkadaşlar. İşte vardık. Burada diyor ki dur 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 diyor. Hop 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 diyor falan arkadaşlar. Bu kız mı ya? Bu kızmış. Oo kızlar herkes toplanmış burada. Kızlar toplanmış. Neyse boş yapmayalım. Hadi hadi. Açıl şu. Hadi açıl. Yolcu yok. Yolcu neden yok anlamadım. Benim kafam niye böyle? <laughs> Arkadaşlar kafam niye böyle oldu bilmiyorum. Bay bay yazdım. Şunu bir dakika, arayacak şey kaldı mı? Tabii göz kapakları açık. Pilotlar da kalkmış gidiyor. Bu kadar kale bu, servis bu, güvenlik bu. Tamam. Ne kadar para verecek? Oha, bana bir sürü para verdi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.